İşte gördüğünüz gibi bunlar kurt yavrusu, yabani kurt yavrusu. Bu arada koyun çobanlarına duygulu olsunlar. İşte dağda gördüğünüz gibi kurt yavrularını da tutabiliyoruz. Ama öldürmek yok tabii ki. Doğanın dengesi bunlar da. Yine biz bir yerde salacağız bunları. Bu arada İsmail enişte Gürsköy'ünden. İşte gözüne gördüğün gibi kurt yavrusunu tuttuk. Yine kaleden Hüseyin abi. Sen de gözüne gördüğün gibi kurt yavrularını tuttum. Yine Mustafa Serçe. Yani emin olman için kurt yavrularını tuttum. İşte yine komşumuz var Serdal Serçe. Öyle bunlar soruyorlar ama tuttuk yani kurt yavrularını. Koyun çobanları gördüğünüz gibi bunlar kurt yavrusu. Daha küçükler ama büyüyecekler. Büyümeye çalışıyorlar. Güzel bir hayvan. Doğanın dengesi diyelim.